Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Güder2636 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Yerde Lav var oynuyoruz. Yerde Lav var oynuyoruz. Karşınızda hakemimiz Eren Batu Korkusuz. Korkusuz YT2 kanalı var. Onu takip etmeyi, <laughs> abone olmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın görüyorsunuz. <laughs> Koca çocuk. Bakın kendi boyuna göre olan bisikletten düşmüyor, bundan düşüyor gerçekten.
Çünkü böyle sürüyorum. Sen böyle sürebilir misin?
Sürerim. Bakın arkadaşlar, bu benimle yapamaz bu yarışı. Videoyu durdurup hemen ben geçiyorum direksiyon başına.
Arkadaşlar video devam ediyor. Yanlışlıkla durdurmuş. Doruk sürmeyi deneyecek. Aman Kuzey. Heh. Kuzey sürmeyi deneyecek.
Öyle yok süremez.
Bakalım. Aynen. Kesinlikle böyle yapıyorum ben.
Bir dakika.
Affedersin kıçınsa ha? Öyle ama oturmadan işte. Tek farkı ben oturmadan yapıyorum onu.
Arkadaşlar ışınlandım. Ya he he.
Hadi bakalım. Yap.
Pes.
Hadi. Yapsana.
Işınlandım.
Yapıyor.
Ayağımdan seviyorum. Çift kalem aç.
Yaptı yaptı. Bir de ben ona bir göstereyim. Doğrusunu.
Bir videoyu kapatsın bakalım da.
Arkadaşlar videoyu doğru durduruyoruz. Şimdi ben doğrusunu göstereceğim size. Ben size doğrusunu göstereceğim. Hadi videoyu durdurdum. Şimdi küçük çaplı bir tiyatro gösterisi. Arkadaşlar Baba Pro geliyor. Baba Pro. Baba Pro. Baba Pro öldü arkadaşlar. Ama bir dakika, bu doğru olmadı ki. Senin Baba Pro demen lazımdı. Hadi arkadaşlar bir daha çekeceğiz. Küçük çaplı bir tiyatro gösterisi part 2.
Burada burada.
Arkadaşlar Baba Pro öldü.
Baba.
Ya sen beni bir çeksene bak, ben şu sürüşü yapayım. İçimde kaldı.
Şey yap ya.
Lütfen.
Sen yap bir de.
Tamam Baba Pro'yu mu?
Hı hı.
Hadi arkadaşlar bakın size Baba Pro'yu göstereyim.
Bir dakika. 1, 2, 3 başladı.
Şimdi bak.
Çekil Doruk.
Hemen Baba Pro bak.
Arkadaşlar bakın bakın. Bakın bakın.
Ben boru altın taşım.
Gördün mü onu sen? Kuzey kuzey kuzey.
Şuradan la la la.
Sıyırdım.